Alişan Hocam, birlikte başlayalım mı böyle ayağınızın tozuyla? <laughs> Şimdi her insan mutlu olmak ister. Şimdi evet ama mutluluğun tarifi insandan insana değişiyor. İşte kimine göre para, aşk, kimine göre maneviyat, sağlık. Yani bu bakış açısına bağlı. Öte taraftan bir bakıyorum mesela çok açsınız, yemek yersiniz. İşte çok mutlu olursunuz ya da çok istediğiniz pahalı bir ceket vardır. İşte onu aldığınızda da zaman da çok mutlu olursunuz. Ama galiba insanların aradığı şey bu değil. Daha başka bir şey. Belki bu durum bir haz. Ben özellikle Oktay Hocam'la bunu pek bir konuşacağım ama. Şimdi o halde mutluluk nedir? Mesela mutluluk ve haz arasında ne fark var? Mesela mutluluk anlık bir şey mi ya da sürekli bir şey mi? Yoksa mutluluk mesela yaşadığımız anın etkisinin bir ifadesi olabilir mi? Hani derler ya, mutluluğun resmini yapabilir misiniz? <laughs> Hocam buyurun.
Yani bir abidin olmak <laughs> mümkün değil burada.
Mümkün.
Ama şöyle gözden geçirirsek aslında neden mutlu olamıyoruz sorusunun cevabı aslında tam da bu giriş yaptığınız soruda saklı diye düşünüyorum. Şimdi mutluluğun tabii pek çok tanımı var. Yani girsek onlarca tanımı literatürde de bulabiliriz. Ama özellikle o hani ilk aklımıza gelen var ya, o haz, keyif hali, o iyi hisler. Şimdi mutluluğu böyle tanımlarsak mutlu olmama <laughs> ihtimalimiz çok daha yüksek. Çünkü bunlar daha anlık hisler. Yani bugün mesela baksak dünyanın en güçlü insanı kimdir desek işte Trump, Elon Musk kimse artık. Onlar bile mutlu mudur diye düşünsek sürekli bir mutlu olduklarını en azından şu dönem Trump için <laughs> mesela söyleyemeyiz herhalde. Dolayısıyla bu mutluluğun, evet yani evet, streslidir.
En azından çok streslidir.
Yani 100 kişiye sorsak herhalde 99 şu an mutsuzdur diyeceğini düşünüyoruz. Oysa ki öyle tırnak içinde bakınca en güçlü insanlardan biri politik anlamda dünyada diye düşünebiliriz. Şimdi böyle baktığımız zaman eğer o anlık hazları, o keyif hissini, bunu sürekli tutmayı biz mutluluk tanımı yaparsak evet mutlu olmak mümkün değil aslında. Ama başka bir tanım daha var. O şöyle yaklaşıyor. O hayatı anlamlı yaşamak, doyumlu yaşamak. Hani şey derler ya, mutlu öldü. Değil mi? Hani öyle şey vardır hani. Yani işte herkes öyle değil mi? Herkes yanındaydı işte çocuklar ya da işte o güne kadar emek verdiği insanlarla birlikte. Şimdi mutlu öldüdeki o mutluluğa bakarsak aslında deminkine pek <laughs> benzemiyor. Öyle değil mi? O haz içerisinde öldü olmuyor herhalde.
Evet. Evet.
Yani o mutlu öldü deyince ya da zevk-ü sefa içinde olmuyor. Başka bir şey var orada.
Mutluluğu orada ararsak mutlu olmak ihtimali de artıyor. Araştırmalar da böyle söylüyor. Bununla ilgili çeşitli psikoterapi ekolleri var. Bu taktikleri kullanıyor. Kabaca ben girişte böyle bir tanımlamış olayım eğer.
Peki o zaman yine de ben böyle sizin söylediklerinizden devam edecek olursam, mesela hani diyorlar ki, yani gene araştırmacılar, uzmanlar, aslında insan mutluluğa programlanmış bir canlı. Mesela mutluluk biraz da böyle baktığınızda geriye doğru bir duygu gibi duruyor. Yani mesela geriye dönüp baktığımızda bazı anıları paketleyiş biçimimiz olabilir mi mutluluk diye soracağım. Şunu demek istiyorum. Hani geriye dönük olarak böyle kötü anıları siliyormuşuz. İşte iyi anıları hafızada tutuyormuşuz. Yani beyin bir şekilde kendini bir noktada sıfırlıyor. Yani buradan baktığınızda o halde beynin ürettiği bir hayal mi, böyle polyannacılık gibi bir şey olabilir mi? Yani insanların tariflemek istediği mutluluk. Çünkü hani ilerleyen şeylerde konuşacağız. Mesela bir neden sorusunu çok sormak isteyen ya da farkındalığı yüksek olan biri için işte Madame Curie olmak mesela, çok da biliyorsunuz radyasyondan falan öldü kadın. Yani büyük acılar
Radyasyondan.
Evet, doğru.
verdi ama mutlu öldü. Yani mutluluğun tanımı o yüzden kişiden kişiye değişiyor.
Evet.
Buyurun.
Yani şöyle, tabii pek çok perspektiften yaklaşabileceğimiz şeyler var. Çok önemli sorular barındırıyor bu söylediğiniz. Birkaç yerden ben bir tutayım başlangıçta. Birincisi, beynimiz neye programlı diye söylediniz. Aslında maalesef 10 bin yıl önceki beyinle aynı beyin. <laughs> Zihnimiz tamamen aynı. Hiçbir fark yok, biyolojik bir fark. Çalışmalar şunu söylüyor. Kültürel evrim, modern dünyadaki evrim hızı ve ivmesi biyolojik evrimi geçmiş durumda. Yani biz 10 bin yıl önce ne konuşuyorduk? Muhtemelen işte böyle televizyon yok, telefonlar yok. Belki işte devlet kavramı <laughs> böyle değil ve binalarımız yok, bizi koruyan, kollayan maskelerimiz yok. Bu Covid döneminde sıklıkla arkadaş olduğumuz. Oradaki ihtiyaçlara göre konumlanmış bir beyin var ama bugün Instagram'da <laughs> ne yapıyor arkadaşlarım diye bakan bir dünya. Şimdi oradaki beynimiz ne diyor? Hayatta kal diyor. Hayatta kalman lazım. Hayatta kalırsan soyun devam edebilir. Mutluluk aramıyor oradaki beyin. Yani orada mutlu zevk-ü sefa içerisindekiler muhtemelen yok olmuştur o zamanlardakiler. Dolayısıyla beynimiz aslında hayatta kalmak için neyi arıyor? Diyor ki yemek, işte yani temel ihtiyaçlarımız işte yemek, içmek, cinsellik, barınma. Bir bunlara bakıyor ama bir de insanoğlunun en kritik özelliklerinden bir tanesi gruplar halinde yaşamasıdır. Yani bir bebek doğduğu andan itibaren tek başına kaldığı anda ölür. Yani Hatta yani anne baba ebeveyn neyse bir de teyzelik müessesesi vardır. <laughs> Öyle değil mi? Yani teyzelik, dayılık. Yani bir grup halinde, bugün maalesef biraz uzaklaştık onlardan ama grup halinde bakılan bir varlık. Şimdi bir de bizim beynimiz o yüzden şunu da söylüyor. Grup içerisinde kal, gruptan dışlanma. Şimdi günümüzde tabii bakıyoruz değil mi? Yani işte Instagram, sosyal medyada o buraya gitmiş, o buraya gitmiş. Bir de hayal, yani şöyle aynı zamanda zihnimiz hayal ettiğini yaşıyormuş gibi işleyen bir beynimiz var. Yani biz şimdi bir muz yediğimizi hayal etsek muzun tadını alabiliriz. Beynimizde o bölüm aktifleşiyor. Dolayısıyla şimdi öyle bir dünyadayız ki sanal ve sahte bir sürü bir görsel ve içerik var. Hayal ediyoruz, o varmış gibi. Grup oysa ben buradayım, dışlandım, eyvah. Şimdi böyle kodlanmış bir beyin var. Bugüne uyum sağlamaya çalışıyor. Burada biraz başka taktikler var bunun için yapabileceğimiz ama burada biraz zorlanıyoruz. Son olarak depresyonun tanımı gene belki yeri gelirse gireriz ama depresyonda özellikle Beck diye birisi var. Bilişsel davranış terapinin kurucusu şöyle söylüyor. Depresyondaki insan diyor, ben değersizim diye düşünür. Değil mi? Öyle suçluluk, değersizlik zaten tanı kriterlerindedir. Dünya kötü bir yer diye düşünür ve gelecek kötü olacaktır diye düşünür diyor. Ben kötüyüm, dünya kötü, gelecek kötü olacak. Ve bu haliyle keyifsiz, mutsuz hisseder, beden ağrıları olur, uykuları bozulur, iştahı bozulur, diğer depresyon kriterleri hayata geçer. Fakat araştırmalar diyor ki, tırnak içinde normal insanlar, depresyonda olmayanlar, ben iyi biriyim, gelecek iyi olacak ve dünya iyi bir yer diye düşünüyor. Hangisi gerçek emin değilim. <laughs> Yani biz de burada konuşurken ben herhalde iyi biriyim diye konuşuyorum. Herhalde dünya iyi bir yer, gelecek iyi olacak diye düşünüyoruz ama hangisi daha gerçekliğe yakın orası biraz meçhul. Dolayısıyla beynimizin tamamen mutluluğa göre kodlandığı mutlulukla ilgili bölüm var ve bunu arıyoruz ve özellikle dopamin seviyesi mutlulukla ilişkili. Ama daha eskiden kodlandığımız kaygılan, kork ve hayatta kal diye bir bölüm de var. Günümüzde şunu gösteriyor, depresyon gittikçe artıyor bugün. Sanki bu çatışma, yani o bizim beynimizin gelişmesiyle kültürün o çok hızlı gelişmesi, artık neden bahsediyoruz yani Mars'a araç yolluyoruz.
Lieberman'ın çok güzel bir kitabı var onunla ilgili.
<laughs>
Çok iyi anlatmış. Bu sizin söylediğiniz şeyi, çok haklısınız.